Arabanın geçiş yapıyorum demedim.
Ha?
Geçiş yapıyorum demedim. Arabayı
Hırdavatçıya da 200 var daha. Boru borcu. Onu şey daha maaşını verik de.
Çok değil de işte şu uyducuğunu alacağım, onu ayıp olacak adamı alıp geri vermek ya.
O zaman dursun, satınca vereyim.
Adamla bir konuşman lazım onu. Abi böyle böyle de ben satınca vereyim mi sana parasını da el eteyim mi de adam taktırmadı, iptal etti de.
Tamam bir sorayım ben. Bak. Allah'ım ya Rabbim. Şeridin almaya bilmiyor mu abim ya? Bu tarafa dönüyorum, görmüyor musun? Şu tarafa git sanıyorum ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir insan şerit kullanmasını bilir ya. Hadi ne diyorsun niye de? Niye ne diyorum? İşin içinden çık çıkabilirsen.
Kenara çekecek canım, yapacak bir şey yok.
Adam şu diyor mu gitti?